Rüyamda denizde boğulan kırmızı yok bir kızı kurtardım. Kıza aşık oldum ama kız beni istemedi. Hocam bu durumda sevgilim beni sevmiyor olabilir mi? Bu bana bir mesaj olabilir mi diyor.
Aralarında bir kırgınlık, ufak bir kırgınlık geçecek ama Allah nasip ederse bu düzelecek. Fazla bir şey değil yani, burada korkulacak bir durum yok.
Sıradaki soru her an tetikte olmamız gereken bir soru. Çünkü hanımefendinin kocası rüyasında bütün emekli maaşını çekip gidiyormuş buralardan. <laughs> Rusya'ya gidiyormuş.
Evet.
Hocam kocam beni aldatacak mı diyor. Bunun hani diyoruz ya hep haberci rüyalar, haberci rüyalar.
Evet, evet, evet.
Hocam bu da kötü ya. Şimdi her gördüğümüz rüyadan şey çıkartacağız.
Şimdi bakın, bu rüyayı bekar olan biri görse ne olur? Evli olan biri görse ne olur? Yeni evlenen biri görse ne olur? Çocuk görse ne olur? Yaşlı olan, genç olan, yani değil mi? Bu rüyayı gören.
Ama çocuk nasıl görecek?
Ama ben şimdi yüzeysel söylüyorum.
Kocam diyor. Kocam emekli maaşını çekmiş gitmiş.
Şimdi kocası çekmiş ama çocuğu da çekebilirdi. Torunu da çekebilirdi. Yani burada rüyanın şifresi.
Ha, kocası yerine tamam.
Tabii şifre çok farklı yerlere gidiyor şu anda. Bize böldü orayı. Bize ne diyor biliyor musun burada? Rusya nedir? Soğuk bir memleket. Diyor ki bu kış kocan harcamasına dikkat etsin. Yanlış bir harcama yapacak.
O kadar.
O kadar yani.